Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin yirmi bir oynayacağız. Arkadaşlar son maçları oynatacağım. Diğer maçlar çok şey değildi. Lazio'yu iki bir yendim. Diğerleri hiç şey yapmadı. Lazio ilk yarıda zorladı ama o da bir şey yapamadı sonra. İşte öyle. Manchester City rakibimiz çıktı. Diğeri de Real Madrid'ti. Bari Manchester çıkmış. Hmm, işte. Ay sen gir. Tamam, hadi başlayalım. Başladık. Bundan sonra Manchester'la oynayacağız. Bakalım burada üç kupa alacak, alabilecek miyiz? Hadi. Hocam. Başladılar yine. Sarı. Hadi Firmino. Hadi aslanım benim. Keşke. Breakford. Firmino. E vur o şuta. Kararsız kalmış. Of, offside. Hadi bakalım. Garanti bence iki kupa alırız da üçüncü Manchester belli değil. Ya da bu garanti. Akademi garanti. Çünkü biz otuz sekiz puandayız. Diğerleri yirmi yirmi dört puanda. Yenilsem bile hiçbir şey olmaz. Ama yenilmeyeceğim. Hadi. Ya adamın üzerine yürüyor. Ah. Yes. Güzel, güzel, güzel. Nasıl vuruyorsun ya? Sen birazcık vur.
Hadi bakalım. Hayır. Yok. Hoppala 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 hop. İlerle oğlum ilerle. Hoppala. iki sıfır bu iki. Hadi hadi hadi. Yeriz onları yer. Ah, ilk yarı. İlk yarı. Zıpla. Dans et, dans et. Oy. Bu gol kadar güzel bir gol görmedim işim. Görmedim. Görmeyeceğim de. Ayağınızı kırmaya geliyorum. Bom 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 bom. Hayır hayır hayır. Firmino, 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 Firmino. Of. Hayır, böyle hatalar yapmayın lütfen. Yapmayın lütfen. Of. Ne oluyor ya? Bir güzel orta aç. Firmino bir koşuta. Olmuyor, olmuyor. Ah. Güm. Dün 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 dün. İzin. Güm. Kıracağım ayağınızı. Güm. <laughs> Topa vurdum hocam bak. Şimdi yalan olmasın, topa vurdum. Gel bırakın beni, saldıracağım.
Firmino sarı kartlı. Kimse Firmino'ya dokunamaz. O da kimseye dokunamaz ve kırmızı kart. Yemin ederim kırmızı. Aa işte bu. Dur siktir git. Hadi çık çık çık. Şerefsiz. Hadi Firmino bak kırmızı dediler. Şöyle bir güzel golün yok mu? Şöyle bir güzel gol yok mu? Firmino hat-trick. Hat-trick. Kaç kaç? dört bir değil mi? dört sıfır bir ne ya? Bir ne ya? Manchester'lar size bu maçı izleyin. Size de nasıl dört tane atacağız. Uy, çok güzel vurdum. Korner. Kaçıncı korner oldu ya bu? Bakmam lazım. Beşinci kornermiş. Altı oluyor herhalde. Ne yapıyorsun ya? Yes, stadyum yıkılıyor. Allah Allah Allah. <coughs> Yeah, kupaya bak be. dört sıfırla hem de dört. Rabeller son dakikada da bir tane kırmızı yedi. Kimi alsam, kimi alsam. Para çok az verdiler ha. Şerefsizler. He, kırk beş puan. En yakınımız bir en yakın de o oynadığımız sondan on dördüncü. Sondan on dördüncü. Evet, sondan ikinci. kırk beş puan. Oha. yirmi dokuz. En çok gol atan Martinez on üç. Firmino yirmi dokuz. Mai ve Impijaki. Onlar beş Impijaki. Firmino yine. Ya Firmino'ya kaç T L veriyorlar ya? Oha, on üç gol ne? Ha, burada da Agüero. Şimdi Agüero ile oynayacağız. Messi beş, Mbappe beş, Ronaldo yedi, Agüero dokuz.
Gençler kadromuz böyle boylu beş elmasa güçlendirdim. Yoksa forvetimiz olmayacaktı. Hadi maça. Oha, dört tanesi dışında diğer hepsi altın kaplama. Saygı duyuyoruz abi. Saygı duyuyoruz. Duruyoruz. Kadrosuna bakayım. Agüero enişte, İlkay Gündoğan, Ederson. Of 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 of. Bir de bizimkimize bak. Bir kupa yeni aldık. Oha, stadyumlar ne kadar güzel. Benim de on altı on yedi kupam olsun, alacağım böyle bir stadyum. Hoppala. Aha, hakem. Hakem hakem. Güm. La niye ön üstüne geçiyorsun vururken? Gitti gitti gitti. Top gitti gitti gitti. O hakem bir şey yok sende. Sırt. Sarı kart veriyorum. Bak şu sağ çek. Şöyle pasımı verdim. Geri sana verdim. Sen de geri ona ver. Hoppala hoppala. Şöyle bir vuruş. Oy ne kadar güzel gitti. Yola gol olsa yılın golüydü. Hadi nerede biz dedik onlara dört tane atacağız. Değil mi? Evet. Dört tane daha atarız. Hop hop hop. Şşt. Hop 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 hop. Şşt. Ben birazcık şey oynayacağım böyle. Defansif. Saldırgan değil. Böyle bir tane vuracağım. Niye seni iyileştiririm ama orada otursan kendine. İzleseydin de birazcık Firmino'da maç öğrenseydin. Beş elması senin yüzünden gitti. Hocam ya ayağımızı kırıyorlar, sen öyle bırakıyorsun ya. Ya ya oha yeter. E bari sarı ver. Ben kabul etmiyorum. İki tane foul yaptı, hiçbirisinde de bir şey demedi. Çelimsiz. Bilseydim avantaja vereceğini dokunmazdım topa. Hele, hele çocuklar topla oynamasın da. Uçur. Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun? Pardon. Oy. Çok güzel çok güzel. Perfecto. Gol mü? Korner. Kalede Ederson var, ne golü? Ama şuradan bir kafa golümüz yok mu? Şuradan bir rovaşata.
Ya Rabbi. Ne biçim oyuncularsınız siz ya. Ne biçim oyuncularsınız siz ya. Bir şut çekemiyorlar ha. Bir şut şöyle çekemiyorlar ha. Yaladı yaladı. Evet. İlk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır. Yani pek bizim lehimize gittiği söylenemez. Tabi şutlar çekiyoruz ama isabetli olan sadece iki tane var. Bir tane kornerdeydi. Bir tane de hatırlamıyorum. Ah! Evet, bir tanesi hani Firmino ile vurdu, kornere gitti. Diğerinde de kornerden kafa tuttu. Sadece onları kaleci tuttu. Diğer hepsi bizimkiler avuta attı yani. Penaltı. Hayır ya. Ya tam tam gol atacağım. E ben burada nasıl şimdi atacağım? Leylek yok mu? Ah, Musa varmış. Of. Ya tam penaltı. Tam gol atıyordum ha. Gelmeyin gelmeyin oradan. Pas verdi Firmino'ya. Hadi Firmino. Hadi aslanlarım. Haydi yiğitlerim. Kupayı almamız lazım. Başka çare yok. Kupayı aldık aldık. Alamadık. Bak berabere bile kalmayalım. Çünkü ben penaltılarda çok kötüyüm. Onu söyleyeyim. Berabere bile kalmamalıyız. Bana o faulü Kevin De Bruyne yapmıştı değil mi? Şimdi Kevin De Bruyne'ü öldüreceğim. Aa, penaltı. Hadi lan, on dört dakika oldu. Videoyu da çok az kestim ha. dört dakika çokmuş. Oh. Hadi hadi hadi. Of. Hadi lan. Gol olur mu lan? Gol olur mu? Olmuyor. Olmuyor. Bizim için çok stresli anlar. Sakin, sakin, sakin. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Kendimi böyle şey yapacağım. Motivasyonumu kaldıracağım oraya. Hadi kaldır, başlat, başlat. Neyi bekliyorsun ya? Lütfen deme offside. Zaten bu süreden sonra dese de bir boka yaramaz. Ya artık ver kırmızıyı lo. Ya sarı ne ya? Ayağımızı kırıyorlar sarı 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 sarı. Hayır Musa sen vurma. Firmino daha iyi. Senin ayağına. Of. Koş lütfen koş ya koşun. Ya.
Niye vuruyorsun ayasına ha? Bitti. doksan dakika sonra. Allah senin belanızı versin. Belanızı. Ay ya. Bunlar bilerekten öyle oynuyor ha. Diyorlar maçı bitirelim, gol atmasınlar. Zaten garanti kadar. Hadi hadi. Koş. Koş vur. Allah. Nasıl gol atamıyorsun ya? Gerizekalı ya. Garanti atman lazımdı. Şöyle bir tane foul. Foul diyorum ya, çalım. Şöyle bir tane daha pas. Şöyle bir tane daha pas. Şöyle bir tane vuruş. Ya kalecileri doksan seksendir, ben atamam ki bunlara. Ya onlar gelse garanti gol. Ben gelsem yok. Artı bir uzatma verdiler. Çıkardım. Ya niye? Tamam gelmesin. Hadi başlayalım. Çok kötü. Olmayacak bir şey oldu. Ne oldu? Kaybettik. Tamam, bitti. Video burada bitsin artık. Vallahi penaltılar giderse çekileceğim. Ne biçim bir boyumuşsun ya. Niye ben seni şey yaptım? Yani çekilip ben belki şuna pas vereceğim. Yemin gol doksana girdi. Şerefsizler, offside ne lan? Taçtan offside oluyor. Korkak bebekler. Nasıl doksana attım, hepsi ağladı ya. Fernando Torres. Şuna pasını verdim. Şuna da pasını verdim. Şuna da yine pasını verdim. Kırın ayaklarını, kırın, kırın, kırın ayaklarını şöyle, aa, kırın. İzin vermeyin gitsinler. Ne kırmızı şerefsiz. Yemin ederim bu hakemi satmışlar. Demişler gel bizden ol. O da demiş tamam. La koş. Koş. Lanet. Lanet size gelsin ha. He, hele şükür. Bir gol. Burada penaltıda mı çekiyoruz? Yeah! Allah'ım ne olur video uğurlu gelsin. Ne olur video uğurlu gelsin, ne olur. Rabbi ne olur video uğurlu gelsin. Ben tekrar buraya atlayacağım. Oh! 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 Aga. Gitti.
Yeah! Atarsam bitti. Atarsam bitti, yok. Tutarsam biter. Tutarsan biter. Tutarsan biter. Lütfen tutayım. Yes! Yes! İşte bu. Hiçbirini atamadılar, lanet gelsin size. Oh. Oh. Ederson maçın adamı seçilmiş ya. Yeter ya, bıktık ya. Lo seksen üç gücünde ben bunu atamam ki. yüz yılda denesem ben bunu atamam. Haydi diğer maça. Haydi başlayalım. Kadromu düzenledim. Iron Robben, Robben, Robben. Onlarda sadece bir tane mavi var, o da Robben. La. Bu ne maçı? Bir saniye. Bronze League. Güzel Brawl Stars'a bana Max çıktı. Büyük kutudan otuz bir yazdığı Max çıktı. Max. Hele bak Firmino ya. Diğer maçta neden böyle değilsin ha? Neden böyle değilsin? Yok, korkmayın onlardan, korkmayın ya. Kırın ayaklarını, bir bokta diyemezler. Kırın anlasınlar biz kimiz. Biz kimiz? Biz kimiz? Şöyle alıp pasını ver. Firmino gitsin adrese teslim. Şöyle bir vuruş. İşte böyle vuracaksın ha. Ya finallerde geliyorlar, gol atıyorlar ya. Bu ne ya? Dakika daha on iki gol iki. Güzel, dakika daha iki on iki gol iki. Ağzım bozuldu. Şöyle bir çalım. Ama hocam böyle olmuyor ha. Böyle olmuyor. Sarı da vermen lazım. Yani kırıyorlar, sonra diyorsun avantaj, devam et. Böyle olmuyor ha. Olmuyor öyle işler. Söyle avantaj lan. O, ya ya. Ya sinirden her sene şampiyon olacağım. Her sene. Şerefsiz hakemlerin inadına şampiyon olacağım. Hadi May koş. Koş. Sarı kartlı koş. Pası ver. İnadınıza birinci olacağım. Dakika yirmi altı gol dört. Hat-trick. Dakika yirmi beş iken attı hat-trick'ini. Helal olsun. Eh, pasımı verdim. Hoppala. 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 Buna pas derler. Uhuhu. İşte bu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Efsane paslaşmalar. Ama bu sene sonra atamayacağım.
Çünkü adamlarım yorulunca artık pas bile veremiyorlar. Şöyle güzel. Nines. Nines. Altı ya daha da ilk yarı bitmemiş altı. Of. Çok güzel. Şöyle pas. Şöyle tekrar pas. Şöyle buna verdim. Şöyle buna verdim. Şöyle tekrar şuna verdim. Şuna verdim. Şuna verdim. Firmino direkt ortaya açtı. Bekle. Hayır hayır vurma. Sadece alandan. Alandan. İlk yarı bitecek, altı atmışız. Şimdi diyecekler ay altı atmışsınız. Ay altı atmışsınız. Daha durdum. Hadi ya. Video bitmeyecek. Ben ondan diyorum. Yoksa boş ver. Hayır. Hayır hayır hayır. İmpizaki impizaki. Oy nasıl onu atamadın? Ya Firmino ya. Garanti senin onu atman lazım daha. Puh, nasıl pas veriyorsun lan? Ya Rabbi. altı sıfır. Ben demedim mi size bir süreden sonra olmayacak. Yorulunca artık saçma sapan paslar veriyorlar. Heh, koş birazcık koş ya. Arkandaki maraton koşusuna kalkıyorsan. Heh, yedi. Salaklar. Bir pas verdim. Koş. Koşsana. Niye koşmuyorsun? Lan gerizekalı. Ortaya girsene. Oha adamın içinden geçtim de atamadım. Şöyle pas, şöyle pas, şöyle pas. Aldım. Hoppa, hoppa, hoppa. Ya Rabbi. Artık video bitsin ya. Bitsin ya. Video başlığı çıktı. üç kupa aldım. Bir maçta yedi sıfır. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Hava atışı ne lan? Oo, iki defa hava atışı gelmiş. Helal. Güzel. Aferin, aferin, aferin. Şerefsizler. İlk defa hava atışını gördüm. İnadıma da hava atışını da çıkarttılar. Normalde yoktu ya. Vallahi hiç görmemişim.
Hadi. Hadi oğlum koş. Vatanın için koş. Var. Gerizekalı. Ya ikinci yarıda sadece bir gol attım ya. Bir. Heh. Heh. Az önce atamayan gerizekalı. Heh. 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 Nalet tekeve. Heh. Heh. Ya Rabbi. Neden atılmıyor ya? Neden atamıyorlar? Ve stadyum yine yıkılıyor ama yedi sıfırla. O yirmi beş dakikalık video olur mu yok? Olur mu ya? Kupaya bak ya. İçinde, içine top koymuşlar. Maçın adamı Firmino altı gol. Yok artık, şaka yapıyorsun. Şuradan. Her zaman bu sıfırlanıyor, çıldıracağım ya. Aa teyze teyze. Bakayım bir şey alabiliyor muyuz? Videoyu çabuk bitirelim. yüz altmış altıdan hiçbir şeycikler yok. Hani var da benim alacağım, benim istediklerim yok. Tamam. Aa, Ostar'ı da artık oynamayalım. Aa, Osman'da az önce oynadığımız gibi Robin falan var. Ve size sonuçları göstereyim. Kırmızı kart yiyen, oha, hepsi en az bir tane yemiş. En çok gol atan Firmino. En çok gol atan Firmino. En çok gol atan Firmino. Firmino. No. Firmino'nun kaç golü var? elli dört. Yuh, çüş. Oha. elli dört golü. elli dört gol. Kırmızı kartı yok ama bir tane sarı kartı var. Tamam, video burada bitsin artık. yedi dakikalık oldu. Ding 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 ding. Bir saniye, iptala bas bir. Şunu yükseltelim. otuz bir. Şöyle yapsam dört yüz. Oy. Yükseltsem hiçbir şey gelmedi mi? Seni bir kere yükselttim. Seni bir kere yükselttim. Hayır hayır. Sadece bunu yükseltebilirim. Ama o da yükseltmeyeceğim, yükseltmeyeceğim. No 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 no. Seni yükselteceğim. Evet. Gum bastım. Güzel, stadyumumuz gelişiyor, gelişiyor. Video burada bitsin. Görüşmek üzere. Bay bay.